Evet, özel bir durum var burada. Basit kesirlerde pay ve payda farkları eşit olan sayılardan büyük olan daha büyüktür. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şu 4'ten 3 çıkarsa bak bunların hepsi basit kesir. Yani alt tarafları büyük, üstleri küçük. Bu ikisinin farkı 1'dir. Bu ikinin farkı 23'ten 22 çıkarsa 1'dir. 49'dan 48 çıkarsa 1'dir. Farkları 1. Arkadaşlar bu durumda farkları 1 olan, yani farkları hep eşit olan 1, 1, 1, 2, 2, 2 de olabilirdi. 3, 3, 3 de olabilirdi. Fark etmez. Farkları eşit olan böyle bir durum oluştuğu zaman sayıları büyük olanlar daha büyük oluyor. Sayıları büyük olanlar gördüğün gibi bu en büyük bu. 48 bölü 49 sayısı en büyük sayılara sahip olduğu için en büyüğü. Sonra 22 bölü 23. Sonra o da 3 bölü 4 sayısını veriyor. Evet, geldik buraya. Burada da yine aynı mantığı kullanacağız. 3'ten 1 çıktı 2. 49'dan 47 çıktı 2. 125'ten 123 çıktı 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklar eşit. 2, 2, 2. Pay ve paydanın farkı eşit. Bu durumda yapmamız gereken arkadaşlar sayıları büyük olana karar vermek şu. Sayılar en büyük olan bu. 123 bölü 125 büyüktür. 47 bölü 49'dan o da büyüktür. 1 bölü 3'ten olacak. Evet, bileşik kesirlerde ise bu işlemin tam tersi. Bileşik kesirlerde farklı. Pay ve payda farkları eşitse arkadaşlar sayıların değeri büyüdükçe sayımız küçülecek. Evet arkadaşlar bakalım 4'ten aynı sayıları kullandım. Sayıları ters çevirince bileşiğe çevirdim. 3 bölü 4'ü ters çevirince 4 bölü 3 oldu. 22 bölü 23'ü ters çevirince 23 bölü 22 oldu. Üst taraf büyüdü. 48 bölü 49'u ters çevirince 49 bölü 48 oldu. Sayılar büyüdü. Bakın 4'ten 3 çıktı 1. 23'ten 22 çıktı 1. 49'dan 48 çıktı 1. Arkadaşlar böyle bir durumda, böyle farklı eşit olduğu bu durumda bileşik kesirlerse eğer olayımız bileşik kesirse o zaman arkadaşlar bu işlemin yukarıdakinin tam tersi. Sayılar büyükse arkadaşlar sayılar büyükse değeri küçüktür. Yani 49 bölü 48 arkadaşlar en küçüğüdür. Daha sonra arkadaşlar onun dışında 22 bölü 23 bölü 22 geliyor buraya. Buraya da 4 bölü 3 geliyor. 4 bölü 3 arkadaşlar sayılar küçük olduğu için daha büyük. 49 bölü 48 sayıları büyük olduğu için daha küçük oluyor. Evet, geldik buraya. Aynı mantıktan arkadaşlar. 5'ten 3 çıktı 2. 48'den 46 çıktı 2. 25'ten 23 çıktı 2. Gördüğünüz gibi farklar eşit. Sayıları büyük olan bu olduğu için en küçük bu. 25 bölü 23 en küçüktür arkadaşlar. Daha sonra 48 öyle midir? Özür dilerim. 48 bölü 46 daha küçük olacak. 48 bölü 46 en küçüğü. Sonra 25 bölü 23 en küçüğü. Sonra en küçüğü bu. 5 bölü 3. Evet, bayağı karıştırdım. Evet, negatif rasyonel sayılarda sıralama.
Pozitifmiş gibi sıralayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra işaretlerin yönünü değiştireceksiniz. Olay bu. Evet bakın arkadaşlar hemen buradan ne yapıyorsun? Paydalar eşit olduğu için paydaları görmüyorsun. Kapattın. Evet pozitifmiş gibi sıralıyorsun. En büyük sayı pozitif olsaydı bak pozitifmiş gibi. Bunların eksilerini de görmüyorsun. Pozitif olsaydı en büyük sayı ne olurdu? 9 olurdu. 9 büyük olurdu. Neyden? Tabii ki 7'den. 7 kaçtan büyük olurdu? 5'ten. Arkadaşlar büyük olsaydı bunların paydalarını da koyuyorum yerine. Büyük koydu, yani hepsi pozitif olsaydı böyle olacaktı. Negatif olduğu için hepsi yapman gereken işaretin yönünü ters çevirmek. Yani şu işareti bakın yine aynı sayıları yazıyorum. 9 bölü 13. Tabi biraz aralıklı yazıyorum. 7 bölü 13. Sonra 5 bölü 13. Bunları eksi koyduğum vakitte şu işareti önceden bu tarafa bakarken şu yöndeyken artık bu yönde. Şu işaret şu yöndeyken artık bu yönde olacak arkadaşlar. Gördüğün gibi ilk önce işaretleri yani pozitifmiş gibi yaptım. Sonra şu işaretlerini yer değiştirdim. Olay bitti. Evet burada da aynı şekilde gördüğün gibi üstler arkadaşlar aynı. Aynı pozitifmiş gibi düşünelim arkadaşlar. Pozitifmiş gibi düşündüğümüz zaman üstleri aynı olduğu zaman paylar aynı olduğu zaman yapmamız gereken paydaları küçük olana bakmak. Evet paydası küçük olan bu olduğu için en büyük bu. 12 bölü 19 en büyüktür. Sonra bu geliyor evet. Paydası küçük olduğu için 27, 12 bölü 27 oluyor. Daha sonra en küçük bu oluyordu. 12 bölü 45. Bakın arkadaşlar sıralama bu şekilde oluyor. Paydası en küçük bu olduğu için arkadaşlar payları eşit olduğu takdirde paydası en küçük olan bu olduğu için pozitif olsaydı bu şekilde olacaktı. Ama negatif olduğu için işaretlerin yönünü değiştireceğim arkadaşlar. Şu işareti şu şekilde yapıyorum. Ve 12 bölü 19'un önüne eksi atıyorum. Daha sonra 12 bölü 27 yazıyorum. Önüne eksi atıyorum. Daha sonra şu işareti de alıyorum. Ters çeviriyorum arkadaşlar. Yapmam gereken 12 tabii eksisini atalım. 12 bölü 45 yazmak. Bu kadar. Evet geldik buraya. Burada da arkadaşlar yine negatif sayı. Bu soru biraz zor. Neden? Çünkü hem paydaları farklı hem payları farklı. Gördüğün gibi arkadaşlar 35 var, 7 var, 5 var. Bunların hepsi okekleri 35'te birleşiyor. Evet payda eşitleyeceğiz. Mecburuz. Ne yapacağız bunu? 5, 7 ile bunu 5 ile 35 olsun diye. Bunu da 1 ile eşitleyebilirsiniz. 7 ile genişletmek demek ne demek? Payı ve paydayı 7 ile çarpmak demek. 5 ile genişletmek payı ve paydayı 5 ile çarpmak demek. 1 ile genişletmek payı ve paydayı 1 ile çarpmak demektir. Hemen düzgün altlarına yazıyorum arkadaşlar. Evet 4 kere 7 28. Sonra 7 kere 5 35. Hemen bunun altına yazıyorum. 3 kere 5 15 eksisi var. 5 kere 7 35. Evet 1 kere 2 2. 1 kere 35 35 olacak arkadaşlar. Tabii eksisi de var. Evet arkadaşlar bunları sıralamamız gerektiği zaman hemen ne yapıyorsun? Paydalarını görmezden gel. Sıraladığın zaman pozitifmiş gibi yapıyoruz. 28 büyüktür 15'ten, o da büyüktür 2'den. Pozitifmiş gibi sıraladık.
Evet, pozitifmiş gibi sıraladık. Sonra arkadaşlar yapmamız gereken negatif olduklarını karar veriyoruz. Ve arkadaşlar işaretlerin yönünü, şu işaretleri yön değiştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğün gibi şuraya bakan şuraya bakıyor artık. 28 bölü 5'i yazıyorum yine. 35'i yazıyorum. Tabii nasıl yazıyorum? Eksili yazıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? 15 bölü 35'i nasıl yazıyorum? Tabii eksili yazıyorum. 2 bölü 35'i nasıl yazıyorum? Eksili yazıyorum. Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Bunların değerleri bu değildi. Biraz işlemimiz bu tarzda uzun çıktı. Ama bunların değerleri bu değil. 28 bölü 35 değeri eksi 4 bölü 5'tir arkadaşlar. Küçüktür. Eksi 15 bölü 35 şurada. Onun değeri de eksi 3 bölü 7'dir. Eksi 2 bölü 35 değeri, evet o kendi değeri eksi 2 bölü 35'tir. İşte sıralama bu şekilde olacak. Sorumuzun yanıtı budur arkadaşlar.